Sevgili kardeşim, ilk başta hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Cesaretinden dolayı Bakırköy'de böyle yakışır.
Tabii. Evet.
Seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Niçin Bakırköy'e belediye başkan adaylığını koydun?
Şimdi tabii, adım Recep Çolak.
Sizi bir tanıyalım ilk başta kısaca.
Bakırköy'de doğdum. Bakırköy'de büyüdüm. Ticaretimi Bakırköy'de yapıyorum. Taş Mektep'te ilkokulu Taş Mektep'te okudum. Lise ve ortaokulu Yahya Kemal'de okudum. Yani özüme öz, sizin öz evladınız Recep Çolak.
Güzel.
Şimdi mevcut sistemden, belediyecilik anlayışından çok rahatsız olduğum için ama çok rahatsız olduğum için ve insanların da çok rahatsız olduğunu bildiğim için böyle bir işe baş koyduk. Bağımsız aday olmamın sebebi kimseye bağımlı olmamayan, tepeden inme başkanların burada gelip kendi menfaatlerine ve çevresindeki insanların menfaatlerine göre şekillendiği için bağımsız adaylığıma da bağımsız aday olarak belediye başkanlığını koydum. Ve bundan çok ve çok memnunum. Bağımsız aday belediye başkanlığımı koydum ama bağımsız bir grup olarak hep beraber çalışıyoruz. Kazanıyoruz. Çok güzel tepkiler var Bakırköy'ün halkından. Particilikten nefret etmiş, sadece kılıktan kılığa değişen parti başkanları ama alt kadrolar hepsi aynı. Onun için Bakırköy'ü kazanıyoruz. Kazanacağız. 1 Nisan'da Bakırköy'ün kendi halkının insanı biz, siz olan belediye başkanı oturacak o koltuğa. Bakırköy mutlu bir Bakırköy olacak. Mutsuz Bakırköy değil, mutlu bir Bakırköy olacak artık.
Peki, teşekkür ederiz.